Merhaba sevgili koçlar, yükselen koçlar ve ay burcu koç olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili koçlar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişi pişman mı? Buna bakacağız arkadaşlar. Ve kalbinde siz nasılsınız, ne durumdasınız? Ee, bunu soracağız aklınızdaki kişiye sevgili dostlar. Ee, sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. Hep beraber açılımımıza başlayalım sevgili dostlar. Aynı zamanda abonelerime ve abone olacak olan, etkileşim gönderecek olan, etkileşimde bulunacak olan herkese niyetle diyorum sevgili dostlar. Evet efendim, bu konularda aklınızdaki soruların giderilmesine de niyet ediyorum. Aynı zamanda hazırsanız başlayalım. Bu arada haftalık burç yorumlarımı, e, yorum, yorumlarınızı, e, yorumlarınızı, ay konuşamadım, dinlemek isterseniz ve genel etkilerini e, dinlemek isterseniz yine e, YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. E, bu haftanın burç yorumlarında videosunu bundan önce e, hazırladım, koyduğum videoyu e, YouTube'a sevgili dostlar. Evet, hadi bakalım aklınızdaki kişinin anlık enerjileriyle başlayalım sevgili koçlar. Ondan sonra da sorumuzu soracağız hep beraber. Hadi bakalım, Bismillah diyorum. Tam da şu anda an itibariyle bakalım mevcut enerjileri ne yönde, aklınızdaki kişinin nelerle uğraşıyor sevgili koçlar. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgili dostlar, beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet, devam edelim. Mevcut enerjileri diyoruz arkadaşlar. Nelerle uğraşıyor şu anda? Zamansız zamana bir açılım olduğunda söylemek istiyorum. Bu video ne zaman karşınıza gelirse sevgili dostlar. Evet, şu anda parayla alakalı, aileyle alakalı mevzular olduğunu söyledi aklınızdaki kişi. Bu alanlarla uğraşıyorum diyor. E, bu alanlarda e, pişman olduğu durumlar var. Bu alanlarda çok acı çektiğini söyleyebilirim. E, yine eğer bu kişi öğrenci ise öğrenim hayatı, akademik e, hayatı, üniversite hayatı söz konusu olabilir. Yine e, belki kariyeriyle alakalı bir eğitim almak istiyor da olabilir sevgili dostlar aklınızdaki kişi. Öte yandan e, Başlatmak istediği enerjiler var. Böyle e, güce gelmek istediğini söylüyor aklınızdaki kişi. İstikrarlı hareket etmek istediği durumlar olduğunu söylüyor yine bu alanlarında. Fakat e, burada o gücü kendinde bulamıyor. Yani eskiden bu aklınızdaki kişi böyle imparator ya da imparatoriçe, e, imparatoriçe enerjilerindeymiş arkadaşlar. Cinsiyet vermediği için bu şekilde alabilirsiniz. Ama şu anda ölüm kartını verdi. Yani bu enerjiyi artık bulamıyorum diyor kendimde. E, çünkü üçüncü kişilerle uğraşıyor aklınızdaki kişi şu anda arkadaşlar. Yani şu anda e, bunun hayatında üçüncü kişi, eğer evliyse üçüncü kişiler faktörünü yaşıyor olabilir. E, burada ya da yine e, anne, baba, aile, eş, dost, işte bu üçüncü kişiler kimse bu üçüncü kişiler yüzünden canının çok yandığını söylüyor. Kalbinin çok fazla kırıldığını söylüyor arkadaşlar. Burada şunu da alabiliriz. E, bu da onu öfkelendiriyor. E, bunu da belirtmek istiyorum. Hızlıca hareket etmek istiyor ama bunu yapamadığını. E, burada çok fazla öfke var. Çok fazla öfkeyi kontrol edemiyor. Bundan da bahsediyor. Yani bir ilahi adalet de söz konusu olabilir arkadaşlar. Yaşattığını da yaşıyor olabilir. Kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Herkes durumuna göre alsın sevgili dostlar. Mevcut enerjileri bu yönde geldi aklınızdaki kişinin. Evet, şimdi pişman mısın ve kalbinde e, sizi soralım arkadaşlar. Ne durumdasınız? İlk önce pişman mısın? Buna bir bakalım. Sizi, sizinle ilgili, size yaşattıklarıyla alakalı pişmanlığı var mı? Kalbinde bu kişinin ne durumdasınız sevgili koçlar? Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Şimdi buraya da alayım. Ondan sonra başlayacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi e, şunu verdi ilk önce. Bu kişiye karşı siz çok fazla öfkeli olabilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsediyor olabilir. Öfke kartıyla geldi. Zaten mevcut enerjilerinde inanılmaz öfke vardı. E, bu kişinin e, ya bundan ötürü sizin ona çok fazla öfkeli olduğunuzdan bahsediyor ya da kendisi yapamadıklarıyla alakalı e, ya da yaptıklarıyla alakalı kendine kızma, kendine öfkelenmekten bahsediyor burada. Bu aklınızdaki kişi e, duygularına direnmeye çalışıyor, mücadele etmeye çalışıyor, e, dayanmaya, direnmeye çalışıyor.
E, kendini, e, kalbini iyileştirme enerjilerinde burada. İyileşmesini istediği durumlar var. Bakın bu şekilde geldi. Yani e, kendini anlatarak geldi aklınızdaki kişi. Öte yandan burada e, bilge konusu, e, bilge kartıyla sizinle ilgili e, bir aydınlanma yaşıyor. Bir mevzuyla alakalı. E, yani burada ruhsal bir büyüme, olgunlanma var. Bir şeyde aydınlanmış, size yaptığı bir şeyde aydınlandım diyor e, sevgili dostlar. Öte yandan şu anda e, sizi kararsız bırakmış olabilir, sizi çaresiz bırakmış olabilir, sizi zor durumda bırakmış olabilir bu aklınızdaki kişi. Ee, yine burada e, sizin ruhsal olarak olgun olduğunuzu, e, güçlü olduğunuzu, e, hem onun ruhuna da iyi geldiğinizden bahsediyor. Yine burada şefkat kartıyla arkadaşlar bakın bu kişiyi çok fazla şefkatli sevmişsiniz. Bu kişi sevgiyi, şefkati e, sizde görmüş. Diyor ki ben beni diyor çok şefkatli sevdi. E, ilgisini benden hiçbir zaman esirgemedi diyor kalbinde. Sizinle alakalı ve kaygı çalıştırıyor arkadaşlar. Sizi kaybetmekten çok fazla korkuyor bu kişi. E, üzüntü, keder içerisinde. Yani sizi e, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı e, çok fazla üzüntü, yani size yaşattığı bir durumdan dolayı bakın pişman mı diyoruz, yavaş yavaş burada üzüntüyü verdi, aydınlanmayı da verdi arkadaşlar. Sorumuzun cevabı içinde saklı. Ee, alıyoruz cevabını yavaş yavaş. Çok fazla üzüntülüyüm diyor ona yaşattığım bu durumla alakalı. Yine burada hakikat kartı. Devam ediyorum. Adalet kartı ve bekleme. Evet arkadaşlar, gerçekten burada size karşı yaptığı bir durumla alakalı bir yüzleşme yaşamış bu aklınızdaki kişi. Hayat e, çok fazla bir şeyle bunu yüzleştirmiş, size yaptığı bir şeyle alakalı ve şu anda aynı şeyi yaşıyor olabilir. Ne demiştik mevcut enerjilerinde? İlahi adalet söz konusu demiştik buralarda. Evet, bu mümkün arkadaşlar. Ee, ve bununla alakalı gerçekten pişman, size haksızlık yaptığından bahsediyor. Evet, sana haksızlık yaptım. Kalbinde bu var arkadaşlar. Şu anda bunun e, bedelini ödüyorum. Bunun üzüntüsü içerisindeyim, kederi içerisindeyim. Ben bu konuları, e, bu konularda aydınlandım e, diyor arkadaşlar bu kişi sizin için. E, umarım beni bekliyorsundur diyor arkadaşlar. Bu kişiyi beklemenizi istiyor. Bakın.
Umarım beni bekliyorsundur diyor. Belki de önceden de yaşadığınız bu durumları onu çok beklediniz. Şu anda da beklemenizi istiyor bu aklınızdaki kişi sevgili koçlar. Çok gururlu bir insan olduğunuzu söylüyor. E, sizi kasırganın ortasına bırakmış, can yakıcı sözler telafi etmiş size burada geçmişte. Bu kişi e, bundan bahsediyor. Arada e, gizemler var diyor. Size hiçbir zaman bu kişi e, gerçek yüzüyle gelmemiş olabilir, duygularını göstermemiş olabilir, hep bir şeyler saklamış olabilir. Bundan bahsediyor aynı zamanda sevgili dostlar bu aklınızdaki kişi kalbinde. Evet, ne kadar üzüntülü olduğunu e, hep beraber gördük. Elbette ki burada pişmanlığı var arkadaşlar. Zaten hayat onu evirmiş, çevirmiş, bu duruma getirmiş. Yaşattığını yaşıyor diyebilirim şu anda sizler için. Peki sevgili koçlar, bu açılımın üstüne e, melek kartlarımdan sizlere mesaj almak istiyorum. Bakalım melek kartlarım bu açılımın üstüne sizlere ne mesaj e, verecek sevgili dostlar. Evet, sizi çok böyle cazibeli olduğunuzu söyledim. E, bu pardon bir saniye, gözlüğümü değiştireceğim arkadaşlar. Hep yaşıyorum ve unutuyorum bunu. E, bu anın tadını sonuna kadar çıkararak romantik aşk kendinize çekersiniz diyor. Cazibenizi kullanarak diyor, enerjilerinizi bu şekilde karşı tarafa gönderirseniz romantizmi, e, aşkı kendinize çekmiş olursunuz. Yani karşı tarafı e, kendinize çekmiş olursunuz diyor. Çünkü her şey enerji sevgili koçlar, bundan bahsediyor efendim. Bir kart daha alalım yine sizler için. Sevginizi ifade edin dedi. Devam et ve romantik bir jest yap dedi. Kimleriniz için arkadaşlar bu? Lütfen herkes durumuna göre alsın. Ee, burada e, karşı taraf e, size bir adım attığında e, eğer ifade edemediyseniz bugüne kadar sevgili dostlar, bundan sonra ifade etmek istediklerinizi lütfen ifade edin dedi kartlar bize. Bir kart daha alalım sevgili koçlar yine sizin için. E, geçmişten biri haya, hayatına geri dönüyor dedi. Evet, bu aklınızdaki kişinin e, gelme olasılığı çok yüksek sevgili dostlar. Dediği kartlar bize. Lütfen e, gerçekten siz de bunu bekliyorsanız, istiyorsanız şu anda mühürleyin bunu. Yorumlara mühürledim yazın arkadaşlar. Dediğim gibi enerjileri mühürleyelim. Çünkü enerji çok önemli. Ne çalıştırırsak e, o şekilde kat be kat geri alıyoruz arkadaşlar burada. Evet, e, kimleriniz için bu çok önemli.
Sevgili dostlar, peki bu aklınızdaki kişi karşınızda olsa tam da şu anda an itibariyle size ne söylemek istermiş sevgili dostlar? Sana inanmayı seçiyorum dedi. Bakın, daha önce güvenle alakalı problemler yaşadıysanız aklınızdaki kişiye e, güvensizlik yaşattıysa, size inanmadıysa, başkasına inandıysa şu anda sana inanmayı seçiyorum dedi. Bir kart daha alalım. Yoruldum ama devam etmem gerekiyor diyor sevgili dostlar. Bir kart daha alacağım sizler için. Seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Gördüğünüz gibi bir kart daha almak geliyor şu anda içimden arkadaşlar. Zincirlerimi kırıp sana uçmak istiyorum. Özgürlükle alakalı sıkıntıları var bu aklınızdaki kişinin sevgili dostlar. Ee, özgürleşmek istediği durumlar içerisinde bunu yapabilirse yapmak istediğini söylüyor. E, aklınızdaki kişi. Evet sevgili koçlar, açılımımız bu yöndeydi efendim. Ee, uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız ya da etkileşim göndermeniz yeterli olacak. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kolektife şifa olsun. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin sevgili koçlar.